Nasıl görsün?
İsmail abi.
Ne komutan benim gözüm nasıl görsün bunu?
Ben söyleyeyim abi. Gözlük alacak Müdür Bey.
Aldım da doksan altı mı?
doksan altı yirmi beş sıfır dört bin dokuz.
Öncelikle her iki aile adına sizlere hoş geldiniz diyorum. Hanımefendi, gelin hanım adını, soyadını söyler misin?
Leyla Keklik.
Damat bey sizin adınız, soyadınız.
Akın Gökdemir.
Baba adınız, anne adınız.
Mustafa. Ayşe.
Evet, Leyla Keklik hanımefendi ile Akın Gökdemir beyefendi belediyemize müracaat ederek evlenme isteğinde bulunmuşlar. Tarafımızca yapılan inceleme sonucunda evlenmelerine engel olmadığı tespit edilmiştir. Ve arzunuzla şahitleriniz ve davetleriniz huzurunda Sayın Leyla Keklik hanımefendi evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet, saygılı adına nikah akdinizi icra ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Buyurun, Bir tane de şuraya atacaksın abiciğim. Tamam. Al bakalım, bakın şuraya bir tane abiciğim.
Şöyle mi?
He? Evet. Tamam. Bir tane de şuraya at abiciğim. Tamam. Atıldı, nikah akdi gerçekleşti, aile birliğimiz kuruldu. Bizler çiftlere bir ömür boyu sağlık, sıhhat içerisinde mutluluklar diliyorum. Her iki aile adına kendilerini tebrik ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin diyoruz. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Ayağına bastı. Yapacak bir şey pek yok. En güzel saklayacak kişiye takdim edelim biz müsaadenle. Alkışlar unutuyor. Unutur. Alkışlar eşliğinde gelin hanıma takdim ediyoruz. Ahmet bir fotoğraf al.
Hayalimdi kamuflajlı bir şekilde evlenmek. Jandarmanın yüz seksen ikinci kuruluş yıl dönümünde pandemiden dolayı olmadı. O münasebetle biz de bugüne erteledik. Çok mutluyum, çok sevinçliyim, gururluyum. Rabbim bayrağımızı indirmesin, ezanlarımızı susturmasın, devletimize zeval vermesin.
Ben de böyle bir adamla bu yolda yürüdüm ve bu jandarmaya e, şerefiyle, onuruyla ilerleyen adamı seçtiğim için çok mutluyum, çok onurluyum, çok gururluyum.
Sevgi niye arkaya geçtin? Yana geçsene. Ben iyiyim burada.
Biri bu yani. Atıyorum. Say say. Bir, iki, üç.